Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bombastik bir kod göstereceğim. Ama kodu 50 abonede vereceğim. 50 abone olmadan kodu vermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi koda geçelim. Evet arkadaşlar, birisini nethere ışınlama baktığın kişiyi, bir dakika, evet, ışınlandı. Arkadaşlar mod değil, bakın isterseniz. Mod falan yok zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Kendimi ışınlayayım. Dur. Işınladım. Arkadaşlar mükemmel bir kod. Ama 50 abone de vereceğim. 50 abone gelsin. Hemen paylaşacağım. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Ama nedir daha çıkma yok. Bakın. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Öleceğim. Ha, öldüm çıktım. Böyle güzel bir kod arkadaşlar. Benim evim bura. Bu kodu 50 abonede vereceğim. 50 abone gelir gelmez direkt vereceğim. Görüşürüz o zaman arkadaşlar.